Evet. Ve geldik Onyekuru Talisca haberlerine. Onyekuru Fenerbahçe'ye mi? Talisca Kartal'a koşuyor. Arkadaşlar Talisca'yı e, yani Beşiktaşlı izleyicilerimiz de oluyor bizim. Beşiktaşlı izleyicilerimize söyleyeyim. Talisca'nın Beşiktaş'a ve Türkiye'ye gelme ihtimali yok sevgili arkadaşlar. Tamam. Çin'de piyasa daralıyor ama Talisca Avrupa'da istediği kulüpten dört milyon beş milyon euro bandında bir ücret alabilir. O yüzden e, Türk takımları da bu paraları veremeyeceğine göre Beşiktaş hele bu paraları hiç çıkamaz. E, Talisca'nın Türkiye'ye gelme ihtimali yok. Ama Onyekuru'nun ciddi anlamda Fenerbahçe'nin Onyekuru'ya e, ilgisi olduğunu belirtmek isterim. Monaco Nijeryalı kanat oyuncusu Henry Onyekuru'yu Fenerbahçe'yi kiralık vermeyi teklif etti. Fransız kulübünün ayrıca Beşiktaş ve Başakşehir ile de temas kurduğu belirtildi. Galatasaray yirmi üç yaşındaki Onyekuru'yu yeniden kiralamış, kiralamak istemiş ancak Monaco kabul etmemişti. Şimdi burada bir hata var sevgili arkadaşlar. Haberdeki hata şu. Daha doğrusu bana gelen istihbarat farklı. Henry Onyekuru'yu Monaco kulübü size kiralayalım demiş değil. Bakın. Henry Onyekuru ile ilgili olarak Monaco kulübü hadi Onyekuru'yu size kiralayalım demiş değil. Monaco kulübü Onyekuru'yu kiralamak istemiyor, satmak istiyor. Fenerbahçe'ye de Galatasaray'a da Beşiktaş'a da kim alacaksa alsın. Henry Onyekuru'yu Monaco'nun birinci planı satmak, e, kiralamak değil, satmak. O yüzden gelin Onyekuru'yu kiralayın, size kiralayalım diye bir, bir şey söz konusu değil. Fenerbahçe kulübü William Davila ile görüştü. Ve o görüşmede Henry Onyekuru ile ilgili olarak bu bölümü ayrıca kesip atacağım sevgili arkadaşlar. Henry Onyekuru ile ilgili olarak şunu söyledi William Davila. Yüksek bir bonservis ücreti var. Onyekuru Galatasaray'da oynamak istiyor. Ama siz Monaco'yu ikna ederseniz, Onyekuru'ya da iyi bir teklif yaparsanız olabilir. Bakın tekrar ediyorum. Fenerbahçe William Davila ile görüştü. Onyekuru'nun şartlarını, koşullarını öğrendi. Ve William Davila'nın cevabı da şu oldu sevgili arkadaşlar. Monaco bu oyuncuyu kiralamak istemiyor. Satmak istiyor. İstediği bonservis ücreti de biraz yüksek, sekiz milyon euronun üzerinde sekiz buçuk milyon euro civarı bir para istediği konuşuluyor. Bu parayı veren bir kulübe satmak istiyor. Onyekuru ise Galatasaray'da oynamak istiyor. Ama siz Monaco ile anlaşırsanız, Onyekuru'yu da iyi bir teklif yaparsanız kabul edebilir. Menajeri William Davila'nın teklifi bu. Şimdi peki Galatasaray'ın teklifi ne? Galatasaray bir kere Onyekuru'yla ekonomik anlamda hiçbir problem yaşamıyor. Yani Galatasaray bonuslarla beraber iki milyon euronun üzerinde bir teklif yapmış durumda Henry Onyekuru'ya. Henry Onyekuru'nun zaten Galatasaray ekonomik anlamda, parasal anlamda bir sıkıntısı yok.
Bunu belirtelim. Haberimiz bu zaten. Foto maçın haberi. Ben size detaylandırıyorum. Detaylı bir şekilde Onyekuru, Fenerbahçe, Galatasaray üçgenini anlatıyorum. Galatasaray Onyekuru ile anlaşmış durumda. Onyekuru tekrardan oynamak istiyor. İyi bir futbol, e, Galatasaray'da hep geldiğinde iyi bir futbol ortaya koydu. Tekrardan ayağa kalkmak istiyor. Fatih Terim'le bunu daha önce iki kez başardı. Bu sefer de başaracağını düşünüyor. Ki burada kendi yorumumu ekleyeyim sevgili arkadaşlar. Henry Onyekuru'nun yerinde olsam ben Fatih Terim'den vazgeçmezdim. Fatih Terim dışında başarılı olamadı. Everton'da olamadı, Monaco'da olamadı ama ne zaman Fatih Terim'in yanına geldi? Fatih Terim ona o güveni e, aşıladı ve onun performansını yukarıya çekti sevgili arkadaşlar. O yüzden Henry Onyekuru'nun Galatasaray'a ihtiyacı var. Bence Fatih Terim'e ihtiyacı var. Galatasaray'ın da kanatlarda güçlü, savunmanın arkasına koşu yapabilen, oraya rekabet getirebilecek, aynı zamanda e, kanat forvet gibi de düşünelim, böyle bir futbolcuya ihtiyacı var. Bu anlamıyla iki taraf da birbirini çok istiyor. Burada sıkıntı yok. Henry Onyekuru Galatasaray'ı, Galatasaray'da Henry Onyekuru istiyor. Sıkıntı nerede başlıyor? Monaco'nun istediği para yüksek. sekiz buçuk milyon euro para istiyor ve e, açıkçası kiralamaya da sıcak bakmıyor Monaco kulübü. Monaco Henry Onyekuru'yu gözden çıkartmış durumda bu arada. Yani hocası oynatmak istemiyor, başkanı istemiyor vesaire. Monaco Henry Onyekuru'yu göndermek istiyor. Ama zarar etmeden, yaptığı yatırımın karşılığını alacak şekilde veya az zarar ederek göndermek istiyor. Bunu da bilmenizi isterim. Bu bağlamda Onyekuru ile ilgili Galatasaray, işte Monaco Galatasaray'ı kiralamak istemiyor, Fenerbahçe'yi kiralamak istiyor diye bir şey yok. Monaco satmak istiyor. Galatasaray'ın teklifi ise şu. Biz bir buçuk yıl kiralayalım Onyekuru'yu. Finansal fair play'den kurtulduktan sonra da size altı milyon euro Onyekuru için bonservis bedeli ödeyelim. Galatasaray'ın da Onyekuru planı bu sevgili arkadaşlar. Monaco şu an buna yanaşmış değil. Yani Monaco tamam evet Henry Onyekuru'yu bu şartlarla size veriyoruz demiyor. Monaco hala işte Ruslara satma planında. Fenerbahçe'yi yokluyor. İşte diğer takımları yokluyor. Ama Galatasaray'a transferi nasıl gerçekleşir Henry Onyekuru'nun? Henry Onyekuru diyecek ki ben Galatasaray dışında bir kulübe gitmem. Ben Fatih Terim'le çalışmak istiyorum. Benim kariyerim geriye gitti. Beni ancak ayağa kaldıracak isim Fatih Terim'dir. Ben Galatasaray'ı istiyorum diyecek. Direnecek, diretecek. Eğer diretirse, Galatasaray'da ısrar ederse Henry Onyekuru Galatasaray forması giyer. Bu saatten sonra bu transferde Henry Onyekuru'nun direnmesine kalmış. Fatih Hoca da Galatasaray Kulübü de kendisine bunu söyledi. Bize gelmek istiyorsan kararlı ol. Biz eninde sonunda seni transfer edeceğiz diyor. Bakın bu kadar net söylüyorum.
Evet. Gökhan Gökler Galatasaray Onyekuru'ya yıllık iki milyon euro vermez, vermemeli de demiş. Valla kusura bakma da Gökhan, yani Onyekuru için iki milyon euro yıllık para çok büyük bir para değil. Yani e, ama üst limit iki milyon euro ve e, Galatasaray zaten bundan sonra e, maksimum iki milyon euro e, e, para verir. Şu da ilginç, görüyorsunuz değil mi? Gökhan Gökler, Eyüp Reis'in az önceki arkadaşımız. Hem iki milyon euro vermez demiş. Tamam, vermesin. Ee, senin kafandaki Galatasaray o yönde ama ben Galatasaray'ın e, bundan sonra oyuncu maaş skalasının iki milyon euro e, olduğunu biliyorum. Yani iki milyon euronun üzerine çok fazla çıkmak istemiyor. Fakat işte Galatasaray oyunculara da bir milyon euro vermez. Hele yabancı oyunculara, kaliteli yabancı oyuncuları bir bir buçuk milyon euroya kolay kolay Türkiye'ye getiremezsin. Onyekuru nereden baksan kariyerli bir futbolcu. Getiremezsin. Onyekuru için bir buçuk milyon euro, iki milyon euro bunlar iyi paralar. Galatasaray bunları verir. Ama Eyüp Reis, senin attığın lafların yarısından fazlası balon lafını diyorsan senin bu yayında ne işin var sevgili kardeşim? Bana inanmıyorsan, benim anlattıklarıma inanmıyorsan neden izliyorsun? Kenan Karaman'ı burada ilk dillendiren isim ben oldum. Fatih Kuruçu'yu burada ilk dillendiren isim ben oldum. Jean-Michel Seri transferini bu sezon, e, pardon geçen sezon ilk açıklayan ben oldum. Birçok kez burada sevgili arkadaşlar ben sizlere e, özel bilgiler verdim. Sponsorluklarla ilgiler, ilgili bilgiler verdim. Buraya birçok eski Galatasaray yöneticisi çıktı vesaire vesaire. Yani haber alıyoruz. Gerçekleşir gerçekleşmez. Onu bilemem. Bakın gerçekleşir gerçekleşmez onu bilemem. Temas oluyor bazen, transfer ikna edilemiyor, gerçekleşmiyor, bunu bilemeyiz. Ama ben burada verdiğim bilgilerin sonuna kadar arkasındayım. Hepsini belirli kaynaklardan alıyorum. Belirli e, çevremde güvendiğim, çok inandığım isimler var. Onlardan alıyorum ve paylaşıyorum. Beğenmiyorsan başka kanallara gidiyorsun. Beğeniyorsan da saygılı bir şekilde burada kalırsın. Bunu söyleyelim ve Gökhan e, Gökler meselesini e, kapattık ve ilerledik. Henry Onyekuru transferini anlattım sizlere arkadaşlar. Henry Onyekuru transferiyle ilgili bilgileri verdim. Onyekuru direnirse Galatasaray forması giyer. Galatasaray'da oynar. Ama direnmezse e, Fenerbahçe'ye de gidebilir. Başka takımlara da gidebilir. Fenerbahçe'ye de kiralık olarak önerilmedi. Satın alabileceği söylendi. Fenerbahçe'de sekiz buçuk milyon euro parayı verip Onyekuru'yu alıyorsa, Onyekuru da bunu kabul ediyorsa yapacak bir şey yok. Galatasaray sekiz buçuk milyon euro vermiyor Onyekuru'ya. Hikaye bu.
Hocamıza ve takıma güvenimiz tam denmiş burada. Peki kupa aslanı şeklinde bir manşet var. Bugün biraz daha böyle yorum ağırlıklı gittik. Emre Belözoğlu çok çarpıcı açıklamalarda bulunmuş. Oyunu bozacağız. Bizde bir panik havası yok. Sezon başından bu yana devam eden oyunları sahada bozacağız. Çok iyi bir hocamız var. Etrafı, e, taraftarımızın bize çok iyi bir hocamız var ve taraftarımızın bize güvensin. Cümle düşük olmuş. Çok iyi bir hocamız var ve taraftarımız bize güvensin olsa. I'nı atsak oradan oluyor. Tamam. Pe- peki Sayın Emre Belözoğlu, size güvensinler. Ama oyun falan da yok yani. Başarılı olursan destekleniyorsun. Başarısız oluyorsan eleştiriliyorsun. Hikaye bu. Ortada oyun falan yok sevgili arkadaşlar. Galatasaray baş, başarılı çıkışını Türkiye Kupası'na taşımış. Böyle bir manşet var. Yola devam. Daha iyi olmalıyız yine alt manşeti var. Birazdan sorularınıza geçeceğim. Evet, şurada görüyorsunuz. Çin Federasyonu astronomik ücretlerle e, ücretlere sınırlama getiriyor. Talisca müjdesi. Talisca muhtemelen Çin'den ayrılacak sevgili arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Yani bu haber şöyle doğru. E, Çin ücretlere sınırlama getiriyor. Talisca artık eski paraları alamayacak. Fakat Talisca'nın Avrupa piyasasındaki değeri nereden baksanız dört beş milyon euro bandında. Bu parayı Türkiye'de verebilecek bir kulüp var mı? Yok. O yüzden Talisca Türkiye'ye gelmez. Talisca zaten Instagram'dan takipçi kastı. altı yüz bindi, bir milyon takipçisi oldu şimdi. bir milyon takipçiye çıktı. Evet. Ha, işte görüyorsunuz Onyekuru bombası. Burayı da e, alalım. Monaco Galatasaray'ın eski yıldızını Fenerbahçe'ye önerdi. Ara transferde takviye yapacak Kanarya'ya sürpriz bir teklif geldi. Fransız temsilcisi Sarı lacivertlilere Nijeryalı yıldızı kiralık olarak önerdi. Doğru olan ise, bana gelen bilgi ise Fenerbahçe William Davila ile görüştü. Monaco'nun sekiz buçuk milyon euro bonservis bedeli istediğini, kiralamaya yanaşmadığını, satmak istediğini söyledi. Fenerbahçe de bu durumu değerlendiriyor. Yani kiralık değil, satın alma durumu söz konusu. Onyekuru da kabul ederse, Fenerbahçe'de sekiz buçuk milyon euro parayı bastırırsa bu transfer gerçekleşebilir. Evet. Artık gazete manşetlerinden çıkıyorum. Sizlerin sorularınızı cevaplandıracağım sevgili arkadaşlar. Chat bölümünden sorularınızı gönderebilirsiniz. Bir de bakalım şöyle like sayısına. Hemen bir beğeni sayısına bakalım. yetmiş kişi izliyor. elli tane beğeni var sevgili dostlar. Şu beğeni sayısını arttırabilirsek sevinirim. Ee, YouTube algoritması ile ilgili size bir bilgi vereyim. Birçoğunuz biliyor da bir kez daha bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar.
Bu yayınlarda ne kadar çok beğeni ve mesaj olursa yayın o kadar çok öne çıkıyor. Ee, siz de yaptığım işi faydalı buluyorsanız, beğeniyorsanız bana destek olmak için e, o beğeni tuşuna dokunmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok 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 mutlu olurum. Desteğinizi bekliyorum. Mesajlara geçtik. Evet. Gökhan Gökler az önce bana palavra atıyorsun, sallıyorsun demişti. Kendisi çok önemli bir bilgi vermiş. Trabzonspor Zinkernagel'i alamayacak, rahat olun demiş. Kendisi çünkü Trabzon'da yönetici. Yani o yüzden kendisi sallamıyor, ben sallıyorum. Hasan Baykal, Eyüp abi Sopron Galatasaray basketbol maçını yorumlayabilir misin? Yani iyi oynadık ama e, açıkçası Courtney Williams e, çok devreye giremedi. Courtney Williams'ı kullanamadık. O birazcık daha devreye girseydi maçı kazanabilirdik ama ben kadın basketbol takımımızı çok beğeniyorum. Ama erkek basketbol takımımızın da küme düşme riski var. Osman Falko abi Fenerbahçe Onyekuru'nun üzerinde durmayalım. Bence Onyekuru'nun üzerinde durmayalım. Özür dilerim. Düzelteyim mesajı. Hayal kırıklığı olur. C S K çok para verirse C S K'ya gider denmiş. Tebriz Musa'ya ve teşekkürlerimi iletiyorum sevgili kardeşime. Eyüp Ezgi Onyekuru Fener'e giderse sonu Rodriguez gibi olur abi bence demiş. Ya bakın sevgili arkadaşlar, iyi de olabilir. Onyekuru Fenerbahçe'de başarılı da olabilir. Ama Fatih Terim'le iki kez daha önce ayağa kalkmış bir futbolcudan bahsediyoruz. Fatih Terim ona güveniyor ve Fatih Terim'in sisteminde Onyekuru saha içerisinde bir yıldıza dönüşüyor. Böyle bir e, garantin varken, böyle bir bankon varken niye riskli bir işe giresin ki? Anlatabiliyor muyum? Ben Onyekuru'nun açıkçası Fatih Terim'i ve Galatasaray'ı tercih etmesi gerektiğine inanıyorum. Fenerbahçe'ye transfer olur. Fenerbahçe'deki o kaotik oyunda, çünkü çok organize bir takım değil Fenerbahçe. Bunu Fenerbahçeliler söylüyorlar. O Fenerbahçe'deki kaotik oyunda kendisini gösteremezse, kötü bir sezon daha geçirirse ne olacak? Monaco'da yapamadı. Fenerbahçe'ye gitti, Fenerbahçe'de yapamadı. Direkt iki üç seviye aşağıya inecek sevgili arkadaşlar. O yüzden Onyekuru eğer kariyerini ve kendini düşünüyorsa bence Galatasaray'ı tercih eder. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Fenerbahçe'ye de gidiyorsa yolu açık olsun. Yapacak bir şey yok. Para konuşur yani. Ee, Murat Polat, Eyüp Hocam basketbol konusuna el atsak Ergin Hoca gelmeli bence. Seneye iddiayı, iddialı girmeliyiz. Ne düşünüyorsun? Yani Ergin Ataman'ı şu an Anadolu Efes'ten kopartamazsın. Bir, kazandığı para çok fazla. İki, kendisine verilen bütçe çok yüksek. Ergin Ataman Anadolu Efes'te ayrılana kadar e, orada devam edecek. Ama ileride bir problem olur.
Sonrasında e, Efes'le yollarını ayırır. Hemen Ergin Ataman'ı tabii ki de Galatasaray'a getirmek lazım. Ama şu an getiremezsiniz arkadaşlar. Zaten şu an talep de etmemek lazım. Ergin Ataman'dan ben Anadolu Efes'le beraber bir Euroleague şampiyonluğu bekliyorum. Euroleague şampiyonluğu geldikten sonra Ergin Ataman'ı Galatasaray'a isteriz. Bu arada mesajlar önüme düşmüyor ya. Nedense. Heh, şimdi düş, düşmedi. Mesaj kısmı durdu bir arkadaşlar. Şu taraftan bakalım. Peki. Tebriz Musayev, ben Onyekuru'yu çok beğenmiyorum demiş. Zinckernagel elden kaçıyor, Trabzonspor istiyor, almalıyız demiş. Osman Falcao abi Onyekuru forvet beslemiyor demiş. Ama Onyekuru e, sonuç itibariyle bu ligin en hızlı oyuncularından biri oluyor. Bazen bencillikler yapabiliyor ama e, oyununu geliştirdiğinde biraz daha pas vermeyi de öğrenmeye başladığında bambaşka bir isim olacak. Mansur Mamedov, e, Kemaldin Süleyman'a ile ilgili bir haber var mı şeklinde mesaj göndermiş. Şimdi mesajlar tekrardan önüme düştü. Şu an için yok. Şu an Galatasaray'da kanat için A planı Henry Onyekuru, B planı ise Ahmet Musa gibi gözüküyor. Anıl Pulat, Galatasaray'ın Zinkernagel'e ilgisi var mı? Şu an bana gelen böyle bir duyum yok. O yüzden videosunu da çekmedim, konuşmadım da. Ee, bunu söyleyebilirim. Medianaz Keskin, Eyüp abi sence dünün yıldızı kimdi ve ilk on biri zorlayacak oyuncu var mıydı? Dünün yıldızı bence e, yani genç futbolculardan yıldız kimdi diye soruyorsan bence Sekidika'ydı. Sekidika'nın e, artık biraz daha süre almasını bekliyorum. Kerem Aktürkoğlu tabii hasta olmasaydı o da oynayacaktı. E, Kerem Aktürkoğlu'nu ayrı bir yere koyuyorum. Yese Sekidika'yı beğendim. Diagne de Falcao'nun artık önüne geçmeli. Yani çünkü Falcao oynamıyor. Sakatlığını bahane ediyor. Dün de sahada yoktu. Bence Falcao'yu artık tercih etmemeli Fatih Terim. Devre arasında kendisine git demeliyiz diye düşünüyorum. Diagne yabancı bir santrafor ve e, Ali Yavuz Kol rotasyonu oluşmalı. Evet. Tebriz Musayev, Eyüp abi altı milyona Onyekuru'dan daha iyi bir futbolcu bulamaz mıyız? Bulabiliriz ama Onyekuru e, vereceği katkı daha fix bir futbolcu. Daha güvenilir bir futbolcu. O yüzden ben Onyekuru'yu tercih ediyorum. Onyekuru ile Galatasaray'ın kimyası uyuştu. Osman Falcao, Eyüp abi geriyi de alabiliriz. Geri Arabistan'da harikalar yaratıyor demiş. Ama Garry Rodrigues şu an için bana Onyekuru kadar güven veren bir isim değil. Onyekuru kadar Garry Rodrigues'e inanmıyorum sevgili arkadaşlar. Bunu e, kendi adıma söyleyebilirim. Mesajlarda birazcık problem oldu. Yeni mesajlarınızı ancak diğer taraftan görebiliyorum.
İbrahim Kaan Alkan, Ali Yavuz Kol nasıldı demiş. Beğendim Ali Yavuz Kol'u ama daha iyi olması lazım. Ee, Osman Falcao abi ben Falcao'yu takıma küstürdük. Abi bence Falcao'yu takıma küstürdük, adam ondan yapıyor demiş. Ne yaptık Falcao'ya takıma küstürdük de ne yaptık yani? Adam oynamıyor işte yani. Sakatlığını bahane edip oynamıyor yani. Bu bebek değil ki, beş yaşında bebek değil ki öyle hemen küssün vesaire. Yani bu kadar basit. Oynamıyor yani adam. Peki sevgili arkadaşlar, yayını bitiriyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Onyekuru ile ilgili özel bir yayın e, atacağım. Ya bu, bu yayındaki bölümü keseceğim sevgili arkadaşlar. Ya da Onyekuru ile ilgili e, ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Bunu belirteyim. Onu da izlerseniz sevinirim. E, kendinize iyi bakın. Yarın saat on ikide yine e, Gündem Galatasaray programı olacak. Ayrıca bu gece yirmi üçte de bir aksilik olmazsa yine sizlerin sorularınızı cevaplandıracağım bir yayın yapacağım. İki programa da hepinizi bekliyorum sevgili dostlar. Yayını izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.